Merhaba gazozsuz kalamayanlar, Gazozcu T V'den selamlar. Bugün Fernbus Simulator'dayız arkadaşlar. En son hatırlayacağınız üzere Fernbus Simulator'a bir nokta yirmi beta güncellemesi gelmişti. Biz de iki tane video çekmiştik. Birisi sisli karlı hava, diğeri ise yağmurlu hava. Tabi fırtına olarak adlandırmıştık biz onu ama tam olarak fırtına o değilmiş. Orada ufak bir yanlışlık olmuş arkadaşlar. Bugün tam olarak fırtına hava moduna gideceğiz. Beta'ya bir güncelleme daha geldi. Yani ilk çıktığı hali gibi değil. Üstüne bir güncelleme daha geldi ve hatalar düzeltildi arkadaşlar. Setra'da hata vardı. Comfort Class'ın işte kaplamaları vesaire yüklenmiyordu. Onda bir problem vardı. Onu düzeltmişler. Fernbus Simulator'da çektiğimiz iki videoyu izleyenler bilir. Sonuna kadar izleyenler sonunda böyle bir hata yiyerek bitmişti. İki videoda ikisi de öyle denk geldi. Hani hata vardı oyunda, fatal error yiyordunuz. O sorun ile alakalı hala üstünde çalışılıyormuş. Hani o daha çözülmemiş. Onu sizlere aktarabilirim. Hani bu video esnasında da hata vesaire yiyebiliriz. Umarım hani böyle iki üç dakikada hata falan yemeyiz. Öyle olursa eğer büyük sıkıntı olacak. Evet, şöyle kariyer diyelim ve başlatalım. Ben şuradan bir yeni yol seçmek istiyorum. Artık bıktım abi her gün aynı yoldan gitmekten. Şurayı seçelim ve şurayı. Evet, buraları seçemiyormuşuz. Şöyle bir bakalım. Evet, Innsbruck'tan München'e doğru gidelim. Gerçi öyle bir hattımız varmış ama olsun, biz bir tane daha açtık. Evet, Setra burada gördüğünüz üzere artık sıkıntısız bir şekilde Setra'yı oynayabiliyorsunuz. Beta'nın ilk sürümünde dediğim gibi hatalıydı. Hani Setra da istediniz benden, ben çekememiştim. Şu an fırtınalı hava modundayız. Yani gök gürültüsü var, artı şimşek de çakıyor. Az önce de gördüğünüz üzere. Bu şekilde oynayacağız bakalım. Oyunumuzu başlatalım. Umarım hata yemeden bölümü sonlandırırız. Sizlere rahat rahat olayları gösteririm. Evet, oyunumuz geldi arkadaşlar. Sesleri vesaire de duyuyorsunuz şöyle. Bu şekilde burada başladık. Gördüğünüz üzere fırtına hava modundayız. Yani hem gök gürültüsü var hem de arada bir şimşek çakıyor derken bu ne abi? Burada bir hata mıdır bu artık? Önceden var mıydı bilmiyorum da çok anlamsız bir şey. Büyük ihtimal bir hata bu arada, şimşek vesaire de çakıyor bayağı bir. Otobüsümüz garajımızda, şöyle kapımızı açalım ve yola çıkalım. Hep birlikte bakalım abi. Otobüsün içindeyken de tabii ki ses vesaire değişiyor. Biraz boyumuzun uzaması gibi bir durum söz konusu. Bir önceki videoda da söylemiştim bunu. Biraz böyle yüksekten bakıyoruz. Onunla alakalı da bir değişiklik var ki bence çok saçma bir yükseklik gibi geliyor şu an bu bana. Hani otobüsün içindeyken bu kadar yüksekten mi bakılıyor bilmiyorum. Onda gidip ayrıca bir otogara test etmek lazım diyeceğim ama ne gerek var öyle bir şey. Evet, camları görüyorsunuz zaten, bunları görmüştük. Daha daha iyi olmuş açıkçası. Bir farklılık var hani bir önceki sürüme göre. Siz de görüyorsunuz zaten. Öğle saatlerindeyiz. Şimşek vesaire de çakıyor. Güzel bir yolculuk olur umarım. Koltuğu azıcık bir ayarlayalım. Böyle aşağı almak istiyorum abi. Kabini rahat görmeniz için. Evet, sileceklerimizi açalım. O yavaştan böyle camları silsin. Farlarımızı açalım. Ardından şuradaki hizmetlerimizi açalım. Baya baya şimşek çakıyor bu arada. Bunları açalım abi. Yolcularımız rahat etsinler. Wi-Fi'yi de açalım. Ardından sürücü ışıklarını vesaire de açalım abi. Yolcu ışıkları falan da açılsın. Ee, çünkü baya baya hava karanlık derken yolcu ışıklarını açamamışız. Nereden açıyoruz? Evet, yokuş kalkış sistemiyle durdurma frenini de açtık. Yolcu monitörünü de açalım abi. Varış yeri göstermeyi de açalım. Klimamızı da açalım diyeceğim de ben şu yolcu ışıklarını neden açamadım abi? Onu açıkçası çözemedim. Bir daha bakayım. Evet, şu anda yolcu ışıklarımızı açabildik. Tamamdır. Herhangi bir Problem yok. Her şeyimiz hazır. Vitesimizi D'ye alalım. El frenini de bırakıp yavaştan yola çıkalım. Bakalım fırtınada neler yapacağız. Ee, bir önceki videoyu da fırtına olarak çektik ama tam olarak öyle değilmiş açıkçası. Onu da videoyu çektikten sonra anladım. Neyse bakalım. Zaten Setra da isteniyordu. Onun için Setra ile de oynamış olacağız. Hani bir kaybımız yok bir önceki videoda. Sadece yağmuru görmüş olduk. Evet, sola doğru çıkacağız. Ben açıkçası kafayı şimdiden vermek istiyorum <laughs> buraya. Biliyorsunuz Fernbus'ın ve Turist Bus'ın trafiği pek iyi değil. Hatta hiç iyi değil. Yani oyunun şu anlık tek sıkıntısı trafik gibi durmuyor aslında. Daha bir sürü sıkıntısı var ama en çok benim gözüme batan trafik. Yakın zamanda bir çekiliş daha yaparız. Zaten kanalı eskiden beri takip edenler bilir. Ee, iki turist bus ve bir fernbus vermiştik. İki mi turist bus vermiştik? Onu tam hatırlamıyorum ama büyük ihtimal iki turist bus ve bir fernbus vermiştik diye hatırlıyorum. Yakın bir zamanda yine çekiliş yapacağız arkadaşlar. O konuda da bilginiz olsun. Böyle biraz daha üstünden zaman geçsin. Biraz daha böyle abonemiz vesaire artsın. Yeniden bir çekiliş yapacağız. Yeniden bir key isteyeceğim. Hani üst üste istemek biraz ayıp olur. Hani biraz da zaman geçsin. Sonuçta adamlar kitleye bakarak veriyor o keyleri. Hani benim için vermiyor. <laughs> Kitle için veriyor. Hani reklamımızı yapsın diye, reklam olsun diye. Onun için hani biraz daha ee, Gazozcu T V büyürse onun için hani key isteriz. O zaman verirler abi. Şuradan sağa döneceğiz. Gene titrek bir zemine geçtik. Direksiyon aşırı derecede titriyor. Ay maşallah. Gümbür gümbür. Umarım bu titremeden rahatsız olmuyorsunuzdur. Ya bunu her videoda söylüyorum. Hani şu titreşimi kısayım diye her seferinde de unutuyorum. Maalesef tekrar bu yola geldiğimde aklıma geliyor. Evet, şöyle duralım. Bagajları vesaire de açalım ve yolcuları alalım. Tek bagajı açmamız yeterli. Evet, hızlı kontrol. Yanlışmış abicim. Bilet mi vereceğiz size? Evet. Münhen'e bir bilet verelim. Evet, şöyle Münhen ablacığım. Buyurun, önemli değil. Hoş geldiniz. Hızlı kontrol. Buyurun. Evet. Ablacığım yağmurda bana bilet kestiriyorsun ya. Allah aşkına şunları alıp gelseniz ne olacak ya? Yazıhaneden alıp gelin, bak ıslanıyoruz burada. Allah Allah. Var mı başka? Siz gelmeyeceksiniz. Siz hocam. Tamam, doğrudur. Geçebilirsiniz. Evet. Şu kapağımızı da indirelim. Otobüse binelim. Baya baya yağmur yağıyor. Kapıyı da örtelim. Evet, herhangi bir problem yok otobüsün içinde. Vitesi boşalıp çalıştıralım abi. Evet, şöyle duyuruyu da açayım ben size.
Hallo und herzlich willkommen bei Flixbus.
Azıcık dinleyin.
Wir freuen uns, dass ihr an Bord seid und wir gemeinsam unser heutiges Ziel ansteuern.
Ee, kısacası Flixbus'a hoş geldiniz diyor. Evet öyle diyor.
Bevor wir richtig in Fahrt kommen, hier ein paar Hinweise.
<laughs> İyi ki geldiniz diyor. Neyse fazla da sallamaya gerek yok.
Auch bei unserem Bus gilt die Gesetz.
Tamam kapat abi. Evet bakalım daha yola çıkacağız. Yolda da göreceğiz bu atmosfer olayları nasılmış. Daha fırtınaya dair pek bir şey görmedik gibi hissediyorum. Hani böyle biraz daha şey olabilirmiş. Ne bileyim rüzgar sesi olabilirmiş. Ee, daha böyle gerçekçi bir şekilde şimşek çakabilirmiş. Şu an biraz hani yalandan gibi bir şimşek çakma olayı var. Ya bunun gibi yani. Şey flash atmış gibi C S'de hani pek bir şey yok. Verdiğim <laughs> örnek de biraz tuhaf oldu ama öyle gibi duruyor şu anlık. Hani bu biraz daha geliştirilebilir. Şu trafiği de artık bir düzelseler gerçekten çok mutlu olacağım. Hani her seferinde söylüyoruz ama hep havada kalıyor sanki. Trafiği artık bir düzeltin abi ya. Hani şu gelen hava sisteminden daha önemli şu an bu trafik ama işte gel gelelim T M L'ye bunu anlat. Çok farklı bir politikayla gidiyor adamlar. Gerçekten T M L'yi de anlamak zor arkadaşlar. Ya biz elimizden geleni yapıyoruz. Hani üstüme düşeni yapıyorum ben açıkçası. Firmaya daha rahat ulaşabildiğim için hani sizin sorunlarınız vesaire olsa direkt iletiyorum. Yani bu konuda da Facebook'tan ulaşabilirsiniz, Instagram'dan yazabilirsiniz. Hani oyun hakkında bir probleminiz vesaire varsa, e, iletebilirim. O konuda bir problem yok. Abicim hadi ya. Gerçi direksiyonun üstünde de korna tuşu yok mu? Nerede? Evet yokmuş. Direksiyonun üstünde korna tuşu yokmuş. Onun için klavyeden çalıyorum. Hani dediğim gibi yayıncı olduğum için biraz daha rahat ulaşabiliyorum. Hani maillerime bakıyorlar en azından. Ve hemen dönüş yapıyorlar. O sebepten dolayı yani sizin de merak ettiğiniz şeyler varsa T M L'nin oyunlarıyla alakalı iletiriz, cevabını alırız. Haberiniz olsun o konuda da. Adamları yaza yaza İngilizceyi öğrendim ya. <laughs> Zaten hani orta seviye biliyordum İngilizce. Yani kendimi ifade edecek kadar diyeyim. Orta seviye biraz yüksek kaçar ama kendimi ifade edecek kadar İngilizceyi biliyordum. Ee, adamları yaza yaza biraz daha geliştirdim açıkçası. İngilizce önemli arkadaşlar. Hani, e, hani her şeyi bir kenara bırakın. İngilizce gerçekten çok önemli. Hani dünyaya kendinizi ifade etmeniz gerekiyor. Dünyanın ortak dili de İngilizce. O sebepten dolayı mecburen öğrenmeniz lazım. Ki öğrenmeniz de size her zaman faydalı olacaktır. Hani İngilizce bilmediğinizde çok çok böyle imkan kaçırabilirsiniz. Ve sonradan üzülebilirsiniz. Onun için kesinlikle İngilizce öğrenin. O konuyu da belirtelim. Şu sileceği bir kademe daha hızlandırıyorum. Bu sefer de çok hızlı siliyor. Hani yavaşlatıyorum, bu sefer önümü göremiyorum. Bunun bir ortası yok mu be abi? Şu an bana çok hızlı geliyor silecek.
Hani biraz da böyle camın dolmasını istiyorum. Hem videoda güzel gözükmesi için hem de şu an benim tatmin <laughs> olmam için ama o kadar dolmuyor abi cam. Bu arada e, merak eden arkadaşlar için söyleyelim. İsviçre Avusturya D L C'sindeyiz arkadaşlar. Onun için yollar vesaire bu şekilde değişik. O konuda da bilginiz olsun. Bu arada Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın. Video açıklamasında var. Oraya da hepinizi beklerim. Hani bir şey olduğu zaman, bir şey merak ettiğiniz zaman çok daha rahat iletişime geçebiliriz orada. Ve gelin abi, güzel sohbet muhabbet var. Hani siz de katılın isterseniz. O konuda da bilginiz olsun. Yollar benim şu an çok hoşuma gitti. Hani konuşasım bile gelmiyor. Atmosfer çok güzel. Yollar çok güzel. Rahatlatıcı. Hani normal yağmur olayından pek bir farkı yok gibi ama hani görüşü biraz daha fazla etkiliyor bu fırtına modunda yağan yağmur. Ayrıca bu şimşek çakma olayı var. Siz de görüyorsunuz. Ortalık bir flash atılmış gibi falan oluyor. Ee, ara sıra da bir gök gürültüsü var. Hani normal yağmurdan farkı bu. Hani tabii ki bu gösterdiğim tüm hava durumları fiziğe etki etmiyor. Yani oyunun, daha doğrusu otobüsün ilerlemesine etki etmiyor. Herhangi bir tepki yok burada. Hani kaymıyor yağmura göre vesaire. Sadece görsellik. Hani keşke tepki verse. Ee, hani keşke şu yağmurda daha dikkatli gitmemiz gerektiğini bize hissettirse ama maalesef o tarz şeyler eksik. Sadece görsellik ya. Başka bir olay yok.
Hani rahatlatıcı, fazla da bir olay beklemeyin. Ee, hani ben bunu açıp oynarım ama gerçek bir otobüs sürdüğümü tabii ki hissetmem. Sadece rahatlatıcı. Olay bu. Ama güzel gene hani, e, son böyle iki üç yıla baktığımızda yine gelişen hani elle tutulur bir otobüs oyunu Fernbus ve Turist Bus var. Hani gene de elimizdekine sahip çıkalım. İşte ki çıkıyoruz, elimizden geleni yapıyoruz. Hani kendi adıma da söyleyeyim. E, destekliyoruz maillerle vesaire, feedback yapıyoruz, geri dönüş yapıyoruz. Daha iyi olması için mailler atıyoruz ama demek ki eldeki imkan bu. Hani bir şey de diyemeyiz açıkçası. Hani son iki yıldır yeni çıkan, grafikleri güzel, oynanabilecek iki tane otobüs simülasyonumuz var T M L'den. Turist Bus ve Fernbus. Ee, bunlara da şükretmek lazım açıkçası. Hani keşke daha iyileri yapılsa, keşke daha fazla bir rekabet olsa ama maalesef yapılmıyor. Daha dediğim gibi şu an bu özellikler beta'da. Hani beta'ya bir güncelleme geldi. Ee, siz de eğer Fernbus Simulator varsa güncelleme gelmedi diyebilirsiniz. Hani beta'ya almanız gerekiyor oyunu. O şekilde oyununuz güncellenir. Şu an test aşamasında bu gelen özellikler. Onun için hatalar vesaire olabilir videodan gördüğünüz. Ee, yapabilecek bir şey yok. Hani test ediyoruz şu anda. Hatalar vesaire görürseniz de yazın videonun altına. Ben kendilerine ileteyim. Şöyle videonun resmini de çıkartmadan yanayım ama şöyle bakalım.
Bir önceki videonun resmi çok güzel çıktı. Fernbus Simulator'ın resmi. Önümüzde de bir otobüs falan gidiyordu. Çok hoş olmuştu gerçekten.
Alter, wo hast du denn deinen Führerschein gemacht?
Umarım bunu da çıkarabiliriz. Ha bu arada yolcu konuşunca aklıma geldi. Önceden bildiğiniz üzere acayip konuşuyordu bu yolcular. Bakın şu an video süresince ilk defa konuştu. Hani bu da bir nokta yirmi güncellemesiyle düzeltilmiş açıkçası. Yolcuların tepkileri güncellenmiş. Ee, buna da sevindim açıkçası. Bak ilk defa konuştu hani video başladığımızdan beri. Bu da hoş olmuş ya. Önceden neydi öyle abi? Lak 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 bir sürü konuşuyordu. Saniyede bir kelime söylüyordu falan. Bunun da düzeltilmesi hoş olmuş. Şunu açalım abi. Evet gazozcular, bir man daha yakaladık. Bir otobüs daha yakaladık. Bir önceki video gibi oldu aynı. Güzel oldu açıkçası. Bununla beraber ilerliyoruz. O da Flixbus zaten. Başka firma olma olasılığı yok. Hatta onu da şöyle sollayalım derken abi burada bir olaylar olmuş. Yol çalışması var burada. Bayağı davar gibi girdik ama <laughs> umarım bir problem yoktur.
Hey, das war ein Blitzer.
Sıkıntı yok ablacım, sen sakin ol. Trafik niye böyle birden ağırladı ben de bilmiyorum. Beni de korkuttular. Şu sileceği bir kademe daha açayım. Çünkü buralar biraz sıkıntı. Evet, önde bir otobüs daha gidiyor. Baya baya otobüs var bugün burada. Oo, bu da Düzce Güven. Vay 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 vay. Bu da Düzce Güven. Ben bunun da bir fotoğrafını çekerim açıkçası. Umarım yakalarız. Tüm Düzcelilere de selam olsun. Bayağı da hızlı gidiyor ha. Türk firması tabi. Ay maşallah uçuyor adam ha. Dayı ne yaptın sen ya? Tam gaz gidiyorum şu an ha, yetişemiyorum. <laughs> Düzce Güven çılgın çıktı abi. Ve evet, <laughs> bir videoyu daha hatayla sonlandırdık. Gerçekten buradan Fernbus Simulator'a çok çok teşekkür ediyorum. Abi bu üç oldu. Yani ben bu seferi bitiremeyeceğim galiba. Ki çoğu kişi de bitiremiyordur. Dediğim gibi oyun beta'da yine geldi bizi buldu. Son iki videoda yaşadığımız şeyin aynısını gene yaşadık. Olsun bakalım, Fernbus'ı da bu şekilde seviyoruz diyelim.
Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gazozsuz kalmayın.